Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir battaniye modeli çalışacağız. Modelimizin uygulaması bana ait arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizden bebek örgüsü olur arkadaşlar. Bebek yeleği, bebek hırkası, çanta yapımında kullanabilirsiniz. Bere yapımında kullanabilirsiniz. Yatak örtüsü, kırlent, aklınıza gelebilecek her türlü örgüde değerlendirebileceğiniz hoş bir model. E, modelimizde arkadaşlar ben kar topu bebe yününü kullandım. Bakın bu şekilde dokusu çok kalın dokulu değil. Yine bu ip için arkadaşlar tığ numaram iki buçuk milim. Şu şekilde göstereyim, daha net olacaktır. iki buçuk milim. Sizler elinize ve ipinize uygun tığ numarası tercih ederseniz daha iyi sonuç alırsınız. Ben üç renk çalıştım. Sizler dilediğiniz renk tonlarında çalışabilirsiniz arkadaşlar. Eğer battaniye modeli çalışacak arkadaşlarımız varsa bunlar için e, zincirimizin kurulumunda üç ve üçün katları olarak çalışmamız gerekiyor modelimiz için arkadaşlar. Bir de kenar çalışması için üç e, kenar çalışması için de zincir ilavesi yapalım. Eğer battaniye yapacaksanız bir metre on santim, bir metre ve doksan santim ebatları ideal e, ölçüler. E, şimdi ben bir miktar zincir çalışması yapayım. Daha sonra modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben bir miktar zincir çalışması yaptım. Tığıma ipliğimi almadan önce bakın bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört ve beşinci. Dördüncü ya da beşinci zincirimize tığıma ipliğimi aldım. Bakın tığıma ipliğimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tekrar tığıma ipliğimi alıyorum. Aynı zincir boşluğuna yine aynı şekilde ikili trabzan çalışıyorum. Tığıma ipliğimi alıyorum. Tekrar bir, iki. Üçüncü zincir boşluğuna yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, devam ediyorum. Yine aynı zincir boşluğuna ikili trabzan. Tığıma ipliğimi aldım. bir, iki, iki zincir atlayıp üçüncü zincire aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tığıma ipliğimi aldım. Tekrar aynı zincir boşluğuna ikili trabzan. Modelimizin birinci sırası bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. V şeklinde trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bu çalışmayı yaptım. Sıra sonunda arkadaşlar bakın kenar trabzanımı yapıyorum ikili. İki zincir, modelimi döndürdüm. Bakın tığımı iplik almadan ilk boşluktan ilmek alıyorum. V'nin ortasından alıyorum ilmeğimi. Daha sonra bakın bu boşluktan aldım ilmeğimi. Toplamda dört ilmeğim var. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. İki zincir, bir, iki. Tekrar bakın Bu ilk boşluktan aldım ilmek. V'nin orta bölümünden alıyorum ilmek. Daha sonra bakın bu boşluktan ilmek aldım. Toplamda dört ilmeğim var. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. Tekrar iki zincir. Bakın ilk boşluktan alıyorum ilmek. V'nin ortasından alıyorum. Ve bakın V'nin yanındaki boşluktan aldım. Ara boşluktan ilmek aldım. Toplamda dört ilmeğim var. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. Tekrar gösteriyorum. iki zincir. Bakın tığıma ipliğimi almadım. İlk aradan alıyorum ilmek. V'nin ortasından alıyorum ilmek. Daha sonra ara boşluktan ilmek aldım. Toplamda dört ilmeğim var. Çok ilmeklerimi çok uzatmıyorum arkadaşlar. Orta uzunlukta. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. Aralarda iki zincir. İkinci sıramızı da bu şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdi kenar bölüme geldiğimde bir zincir çalışması yaptım. Bakın bir zincir yaptım. Bir ya da iki yapabilirsiniz. Tığıma ilmeğimi aldım. Bakın en son kenar zincirime kenar için bir adet, ister ikili yapın ister bu şekilde yarım trabzan çalışın. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Diğer rengimle iki zincir çalışması yaptım. Bakın ikinci sırada bu ilk boşluğa değil, bu ikinci boşluktan başlayacağım. Tığıma ipliğimi alıyorum. İkinci boşluktan ilmek aldım. İkili trabzan yapacağım. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğa yapıyorum. Tığıma ipliğimi aldım. Aynı boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Eğer gerdirme yaparsa bu bölümde bir zincir çalışabilirsiniz ara bölümde. Ben çalışmadım. Benim elim çok sıkı değil arkadaşlar. Tığımı ipliğimi alıyorum. Geçiyorum ikinci boşluğa. İlmek aldım. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan yapacağım. Tığımı ipliğimi aldım. Geçiyorum diğer boşluğa. Bakın aynı bu boşluğa. Hemen yanındaki boşluktan tığımda ipliğim var.
İlmek alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir, tığıma ipliğimi doladım. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Yani V şeklinde trabzan yapmış oluyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu bölümlere trabzanlarımızı yapalım. Şimdi bakın sıra sonuna kadar geldim. Bakın bu son boşluğa bu sırada çalışmıyorum. Bir zincir çalışması yaptım. Tığıma ipliğimi alıyorum. Bakın bu bölüme yarım trabzan yaptım. İki zincir, modelimi döndürdüm. İlk boşluktan ilmek alıyorum. V'nin ortasından ve bakın bu boşluktan. Toplamda dört ilmeğim var. Aynı çalışmayı yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. Aralarda iki zincir çalışıyorum. İlk boşluktan ilmek aldım. V'nin ortasından ve bakın bu ara boşluktan. Toplamda dört ilmeğim var. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. İki zincir. Devam ediyorum. İlk aradan ilmek aldım. V'nin ortasından alacağım. Ve ara boşluktan. Toplamda dört ilmeğim var. Üçünü birlikte, ikisini birlikte. Aralarda iki zincir. Tabi bu ara bölümlerin zincirlerini yine elinize göre ayarlayıp üç de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sıramızda böyle çalışalım. Sıra sonuna geldiğimde bakın iki zincir yaptım. Tığımı ipliğimi doladım. Kenar şeyimi yapmadan önce bakın ipliğimi uzatayım. Daha sonra diğer rengime geçeceğim. Şimdi dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var kenarlar için arkadaşlar. Şimdi diğer rengime geçtim. İki zincir çalışması yaptım. Modelimi döndürdüm. Bakın burada dikkat etmemiz gereken bölüme geldik kenarlar için arkadaşlar. Bakın bu bölümde İlk bölüme yapmıştık. Yine aynı çalışmayı birinci sıranın tekrarını yapacağız. İkinci sırada bakın ilk boşluğa yapmadık. İkinci boşluğa çalışma yaptık. Şimdi diğer rengimle ilk boşluktan başlıyorum. Tığıma ipliğimi doladım. Bakın ilk boşluğa ikili trabzan yapacağım. Bir zincir, tekrar tığıma ipliğimi alıyorum. İlk boşluğa iki adet trabzan çalışması yapıyorum. Tığıma ipliğimi alıyorum. Geçiyorum ikinci boşluğa. Arada bir zincir çalışması yapmadım. Eğer eliniz sıkıysa yapabilirsiniz. Yine aynı çalışmayı yapıyorum. Bir zincir, V şeklinde trabzan yapacağız aralara. Bakın bu şekilde. Tığıma ipliğimi alıyorum. Yine bu araya geçiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar çalışalım arkadaşlar. İlk boşluktan başladık bakın bu sıramızda. Şimdi sıra sonuna geldik. Bakın sıra sonunda da başlangıçta ilk boşluktan başladığımız zaman sıra sonunda da son boşluğu çalışıyoruz. Bir zincir, aynı boşluğa ikili trabzanımı yaptım. Tığıma ipliğimi doluyorum. Bakın bu kenar bölüm için trabzanımı yapmayı unutmuyorum. İster ikili yapın, ister bu şekilde yarım trabzan çalışın. İki zincir çalışması yaptım. Modelimi döndürdüm. Yani modelimiz tekrar ediyor. Dikkat etmemiz gereken bölüm kenar bölümler. Şimdi devam ediyorum. Bakın ilk boşluktan ilmek aldım. Orta bölümden aldım ve bu ara bölümden toplamda dört ilmeğim var. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. İki zincir. Yine aynı çalışmayı yapıyoruz artık arkadaşlar. İlk boşluktan, orta boşluktan ve ara boşluktan toplamda dört ilmeğim var. Üçünü birlikte topladım. İkisini birlikte topladım. İki zincir. Evet, modelimiz tekrar ediyor. Ben biraz çalışayım bu modeli arkadaşlar. Kenar bölümü arkadaşlar bakın kenar bölümü bu şekilde uzatabilirsiniz. Bakın iplikleri aldım.
Bakın kenar bölümden bu şekilde uzatma yapabilirsiniz renk geçişlerinde. Evet arkadaşlar, modelimizi ben bu şekilde tamamladım. Çok hoş bir model. Bakın arkası da farklı bir model. İster arka yönünü kullanın, ister ön yönü, ön yüzünü. Bakın çok hoş. Kenar bölümlerde dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, bakın bu bölümde birinci boşluktan, bu bölümde ikinci boşluktan, bu bölümde birinci boşluktan, birinci boşluktan başladığım bölümde arkadaşlar son bölüme de çalışıyorum. Bakın son boşluğa kadar çalışıyorum. Ama ikinci boşluktan başladığım bölümde bakın bu boşluğu çalışmıyorum. Bu bölümde bırakıyorum. Dikkat ederseniz kenar bölümünüz çok net ve düzgün olacaktır. Bakın bu şekilde birinci boşluktan başladım. İkinci boşluktan, birinci boşluktan, ikinci boşluktan, birinci boşluktan. Bakın birinci boşluğa başladığımı ta son boşluğa kadar çalışmış oldum. İkinci boşluktan başladığımı da bakın bu boşlukta bırakıyorum. Bu son boşluğa bırakmıyorum. Kenar düzgünlüğü için bu gerekli bir püf noktası. Şimdi diğer parçamızı da görelim. Evet arkadaşlar, modelimiz çok hoş bir model. Kabartılı bir model. Bakın ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.